Efsanevi dövüşçü Conor McGregor İrlanda Cumhurbaşkanlığına aday oldu.
In these times, this government has cost us our peace of mind, our security, our hope for the future.
O da tıpkı Trump gibi göçmen karşıtı. Hatta McGregor'ın İrlanda Cumhurbaşkanlığına aday olma planını Donald Trump'la görüştükten birkaç gün sonra duyurduğunu da hatırlatalım. Conor McGregor'ın seçim vaatlerine gelirsek, kampanyasının en önemli mesajı İrlanda İrlandalılığını kaybediyor söylemi. Özellikle de AB Göç Paktı'na karşı çıkıyor. Ayrıca McGregor seçimde yalnız değil. Elon Musk ve Andrew Tate gibi ünlü isimler de ona destek verenlerden. Eski UFC dövüşçüsünün seçilmesi ise çok zor görünüyor. Çünkü sicili kabarık ve İrlanda halkı aşırı sağcı ve popülist söylemlerinden ötürü onu istemiyor. Öte yandan sosyal medyada geniş bir takipçi kitlesine sahip. Instagram'da 46 milyondan fazla takipçisi var. 2015'te UFC tüy siklet, 2016'da ise hafif siklet şampiyonluğunu kazandı. Ancak 2018'de Habib Nurmagomedov'a karşı aldığı yenilgi kariyerinin en çok ses getiren maçlarından biriydi.